Ya ya. Gece yağmurda bekleyen gölge içinde. Ya bebeğim bebeğim, gece yağmurda gölge. Gölge. Gölgenin ucunda yağmur damlası, ucunda batan bir şimşek gibi. Ah, ah. Şimşeğin ucunda batan bir elektrik çarptı bana yine gece içimde baktı bir battı. Titanic sanki gecenim gecem gündüz oldu. Gecem gündüz oldu. O yağmurda, yağmurda. Gecemi yaptın gündüz. Gecemi yaptın gündüz. Gecemi yaptın gündüz. Gecemi yaptın gündüz. Bırakmam seni yağmurda. Hiç bilmezsin ama yanımda. Beklerim beklerim durmaz burada. Yeah, yeah, yeah. Hala yapmadım bunu bana. Tek isteğimiz yaşamak ya. Tek ya. Partide geçmeye. Yağmurda. Yeah, yeah, yeah. Yağmurda bekleme gece yarısı. Hiç kimseyle anlaşma sağlamayı bilmem. Ama yarısını kestim, doğradım, attım bir kenara, yaşamını saldım. Yeah, yeah. Sözler kötü ama beni bilmez. Yeah, aşka kendisini küslük etmez. Yeah, yeah. Mavinin arkasında bekledim ama denizdeyiz. Gidemeyesek de ne yapsak bilmeyiz. Yeah. Bunu bilmesek de yağmurda gezmek sevmem. Ama gelin ve can ver, yanımda dur ve gitme. Boş ver kafana göre abi, yağmurun içinde gölge. Of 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 of. Yağmurun altında sırılsıklam bir güneş doğsa da hayatımda bekleyemem ben bunun arkasında ya ya. Gelemez oh my god oh my god deme. Çünkü yanıma gelip beni seviyorum deme. Of of. Bir öksürme geldi, bekleyin beni. Hayatı sevmek istedim ama beceremedim. Bu iş bana göre değil mi sandın? Yeah yeah. Her zaman yaptığım bu hareketi. En eğlencelisi yapmak değil. Yeah yeah.
Bunu yapmayı istemedim ama beklemeli. Bir can verdi de gitti. Sen ne haldesin değil mi? Bu kadar değil miydi? Bye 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 bye, see you.